Çoğu aile çocuğunun tıp okumasını ve cerrah olmasını çok ister. Hem prestij hem de getirisinden dolayı. Peki sizce iyi bir cerrah olabilmek için sadece başarılı olmak yeterli midir? Bugün süjemiz cerrahlar ve psikopati. Tıp öğrenciliğinden cerrahlığa uzanan upuzun bir yol var. Siz de hatırlarsınız, sınıfın en başarılı olanlarını hep tıp okuması öğütlenirdi veya bu kişiler zaten tıp okumak isterdi. Peki bu konuda tek kıstas akademik başarı olabilir mi? Aslında sınavlarda başarılı olan herkes cerrah olabilir. Bu bölümü okumadan veya cerrahlığa başlamadan bir yetenek aranmaz. Fakat iyi bir cerrah olabilmek için bazı yetenekler lazım. Mesela psikopat olmak. Bazı cerrahlar diğerlerine göre daha cesurdur. Mesela isteyerek daha zor bir branş veya daha zor riskli ameliyatları seçerler. Amaçları başarıdır ve sadece buna odaklanırlar. Psikopatlığı hatırlayacak olursak bu insanlar empati ve vicdan yoksunuydu. Kendisini karşısındaki insanın yerine koymaz ve olaya sadece kendi gözünden bakardı. Bir cerrahın sakin ve soğukkanlı olması gerekir. Ameliyatta yaşanabilecek herhangi bir komplikasyonda soğukkanlı olması ve her durumu hızlı bir şekilde çözüm üretmesi gerekir. Bu durum psikopatların en önemli özelliklerinden biriydi zaten. Normal bir insan hastası kanarken veya hayatını kaybetmek üzereyken panik yapar. Elleri titrer, terlemeye başlar, hatta görüşü bulanıklaşır. Bu normal bir insan tepkisidir çünkü bir insanın hayatı iki elinizin arasındadır. Bir psikopat cerrahsa bu durumdan o kadar da etkilenmez. Hastasının hayatını ya da onu dışarıda bekleyen yakınlarını düşünmez. Görevine soğukkanlılıkla devam eder. Karşısındaki sanki bir insan değil de robotmuş gibi onu tamir eder. Psikopat deyince insanların aklına kötü, suçlu insanlar gelir. Fakat her psikopat suçlu değildir. Mesleğinde başarılı olan insanlar da psikopat olabilir. Psikopatların tercih ettiği mesleklere bakacak olursak birinci sırada CEO'luk yer alıyor. Onu politika ve medya sektörü takip ediyor. Cerrahlıksa 5. sırada. Aslında psikopatlar bu mesleklerde başarılı olmak için dünyaya gelmiş diyebiliriz. Kısacası her doktor veya cerrah psikopattır diyemeyiz. Fakat iyi cerrahlar psikopattır ve aslında bu o kadar da kötü bir şey değil. Siz de bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki süjede görüşmek üzere.